Şimdi öğrencinin genelde kafasının karıştığı nokta bu bileşke fonksiyonun türevi. Ben burada karşınıza gelebilecek neredeyse e, tüm fonksiyonların türevini alacağım şimdi. Başlayalım hızlıca zaman kaybetmeden. Şimdi fx'in türevi dediğimiz ifade aslında f türev x çarpı içinin türevidir arkadaşlar, tamam mı? X'in türevi nedir? bir. Fakat bu bir, bir çarpmada etkisiz eleman olduğu için biz bunu yazmayız. Dolayısıyla fx'in türevi f türev x deriz. Anlaştık mı? Ama mantık buradan geliyor. İçinin türevinden bir geliyor. Eğer bu yorumu anlarsan diğer hepsinde bunu uygulayabilirsin. Devam edelim. Mesela bu ifade aslında f türev iki x'tir. Fakat bir de ne var? İçinin türevi var. Tamam. İçinin türevi iki x'in türevi nedir? iki. O yüzden yanına ne yaptım? Yazdım. Onu da farklı bir renkle göstereyim. Devam ettim. Mesela burada f kare x'in türevi var. Sen bunu şu şekilde yorumlarsan aslında ilk olarak düzenlersen daha rahat görürsün. Şimdi dolayısıyla bu ifadenin türevi nasıl olacaktır? En dıştan başladığımda üst başa düşer, üst bir azalır. Yani bu ifade. Ama sonra ne oldu? İçinin türevi geldi. Tamam. Fx'in türevi. Fx'in türevi zaten ilk başta da gösterdiğimiz gibi neydi? F türev x'ti. Şimdi biraz daha zorlaştırdım. F kare x'in türevi. Önce soruyu düzenledim. F iki x'in karesi. Karesini başa aldım. Şimdi aldım türevini. iki çarpı üst başa düşer, üst bir azalır. Şimdi sonra devam ediyorum. İçinin türevi. F iki x'in türevi. F iki x'in türevi dediğimiz ifade f türev iki x'tir. Ama hala devam ediyorum. Bir de ne var? Yine içinin türevi var. iki x'in türevinden ne gelecek? iki. Tamam.